Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dersimizde zaman serileriyle ilgili sıralama, olasılık, tekerrür ve risk analizinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz çoğu zaman veri seti özellikle önümüze geldiği zaman bu yağış verisi, akış verisi ya da diğer branşlardan işte deprem verisi gibi değerler elde ettiğimiz zaman bununla ilgili bazı istatistiksel analizler yapmaya çalışırız. Bunlardan bazıları da olasılık, yani meydana gelme olasılığı, tekerrür ve risk analizi. Eğer zaman serisi elinizde yoksa çoğu zaman, yani günümüzde çoğu zaman daha çok dağılım fonksiyonu yöntemine girmektedir. Ama zaman serisi elinizde olduğu zaman, özellikle hidrolik ve hidrolojik zaman serileri elinizde olduğu zaman burada taşkın olasılığı ya da meydana gelme riski gibi analizlerde farklı yöntemlerde kullanabilirsiniz. Bunun için bir bakalım. Burada elimizde yıllık yağış zaman serisi var. Tabii ki siz aylık, günlük, saatlik ya da işte her saniyede ölçülmüş olan veriler de elinizde olabilir. Çeşitli yağış olabilir, buharlaşma olabilir, herhangi bir veri olabilir. Bakın yıllık 1981'den başlıyor 2011'e kadar. Biz burada <clears throat> her olayın, yani mesela 271 milimetre yağışın meydana gelme olasılığını, tekerrür yılını, yani aynı olayın gerçekleşmesi için <clears throat> belli bir güven aralığına ihtiyacı olan belli bir zaman aralığını hesaplayacağız. Yani belli olay, aynı olayların arasındaki muhtemel zaman aralığı ve o olay gerçekleştiğinde ya o olayın gerçekleşmesindeki riski hesaplayacağız. Öncelikle bir olasılığı ve tekerrür yılını hesaplamak için bunu sıralamamız gerekiyor. Yani olayları en büyüğünden küçüğüne doğru sıralamamız gerekiyor. Önce yağış, işte akış ya da neyse onu seçiyorsunuz başa kadar. Baştan sonuna kadar böyle seçiyoruz. Ve büyükten küçüğe şöyle sıralıyoruz. Bakın en büyük olay 681 milimetrelik yağış 1994'te gerçekleşmiş. En küçük 107 milimetre 1991'de. Şimdi böyle yaptıktan sonra bunlara sıra numarası veriyoruz.
Böylece bakın 31 yıllık veri kaydımız var. Bu 31 yıllık veri kaydına göre birinci sırada 1994'ün olayı var. Son sırada ise 1991'in sırası, olayı var. Tabii ki verilerimiz ne kadar çok olursa o kadar daha çok sınıflamaya ve de sıralamaya sahip olacağız ve daha sağlıklı analiz yapmış olacağız. Ben bunu aşama aşama yaptım ki kafanız karışmasın. Sıralamayı yaptık. Ben bunların hepsini diğer tabloya taşıyorum. Burada siz aynı sayfa üzerinden devam edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi olasılık ve tekerrür yılı hesaplayabilmek için şöyle bir denklemleri kullanmamız gerekiyor. Burada olasılığı hesaplayabilmek için sıra numarası, veri sayısı artı 1 var. Biliyorsunuz dağılım fonksiyonunu ya da işte histogram kullanıyorsunuz. Zaten onları oluşturduğunuz zaman bu olasılıkları hesaplayabilirsiniz. Oradan da yol alıp tekerrür yılını da hesaplama şansınız var. Şimdi her olayın meydana gelme olasılığını hesaplayabilmek için yapmamız gereken şey şu. Bakın sıra numarası bölü 31 tane veri vardı, artı 1 32. Bakın o meydana gelme olasılığı çok düşük. Bunu yüzde olarak da ifade edebilirsiniz. Ya %3 gibi bir şey. Bunu bakarsanız eğer %3, %6 böyle giderek en son yani bu 31. sıradaki değer neredeyse 1'e yakın bir değer. Ne kadar bunlar büyük olursa, yani veri sayımız daha fazla olursa o kadar daha sağlıklı ve düzgün bir şekilde olasılıkları elde etme şansımız var. Bir de tekerrür yılı var. Bunun için 1 bölü elde ettiğimiz veri. Bakın o böyle yaptığınız zaman aslında 31 tane verimiz vardı. Burada şey gösteriyor. Yani her olayın gerçekleşme aralığı. Yani 32 yılda bir gerçekleşmiş, 31 yıl, 32 yılda bir gerçekleşmiş. Zaten mantıklı. 31 sene içerisinde gerçekleştiği için en az veri analizimize göre 32 sene zaman geçmesi gerekiyor aynı ve olayın gerçekleşmesi için. Yine de dediğim gibi veri sayımız daha çok olursa daha sağlıklı bir şekilde istatistikler ve değerler üretebiliriz. Bakın böyle bir 681 milimetrelik bir yağış miktarı toplam yılda meydana gelme olasılığı %3 ve tekerrür yılı 32 yıldır. Bu arada eğer aylık çalışıyorsunuz, dikkat edin. Burada verilen değer o zaman seri aralığına göre. Yani eğer mesela aylık çalıştıysanız bu 32 geldiyse bu 32 ayda bir anlamına gelmekte.
Yani yıllık, yani tekerrür yılı olarak hesaplamak istiyorsanız eğer bir de 12'ye bölmeniz gerekiyor. Bakın halbuki 107 milimetrelik bir yağış bu meydana gelme olasılığı çok yüksek, 1'e 100'e yakın ve hemen hemen her sene meydana gelme ihtimali var. Şimdi burada önemli olan bazı şeylerden bir tanesi de farklı değerler ve farklı tekerrür yılları için bir mantık üretmek. Bunun nedeni şu: biz genellikle bir proje yaparken, mesela bir baraj, kanal ya da herhangi bir proje yaparken, mesela bir bina da olabilir, taşkın yatağındaki herhangi bir bina, sel yatağındaki belli bir proje ömrümüz var. Mesela diyoruz ki bu barajın bize 50 sene çalışmasını istiyoruz. Bunu da göz önünde bulundurduğumuz zaman en az en az 50 sene tekerrüre sahip olan maksimum en büyük debiyi ya da işte veriyi kullanmamız gerekiyor. Mesela eğer projemiz 50 sene ömre sahipse ya da ömre sahip olmasını istiyoruz. Minimum 51 sene, 52 sene, belki 100 senelik bir tekerrüre sahip bir veri analizi, veriyi ele alıp ve ona göre projemizi tasarlamamız gerekiyor. Ya da belli risk oranları var ya da belli bir meydana gelme olasılığı var. Riskten de bahsedeceğim. Özellikle risk sigorta veya da yatırım ya da planlamada kullanılan şeylerden bir tanesi. Ama yine de risk de bizim için önemli. Meydana gelme olasılığı da bizim için önemli. Burada onun için bir tane de grafik oluşturmamız gerekiyor. Tekerrür yılı ve veri arasındaki ilişkiyi değerlendirmek için. X eksenimizde tekerrür olacak. Y eksenimizde veri olacak. İşi kolaylaştırmak için ben bunu buraya taşıyorum. Bunu yapmanız gerekmiyor ille de. Bunu grafiği veri aldığı veri kolonunu değiştirerek de yapabilirsiniz. Bu da kolaylık olsun diye ben seçiyorum. Böyle baştan sona seçtim. Bunu ifade etmek için saçılma diyagramına ihtiyacımız var. Bu şekilde. Ve kolaylık olsun diye biz bu tekerrür yılı yatay eksende dedik. İsimlerini de yazalım. Bakın yatay eksende tekerrür sene yılı var. Yıl olarak. Burada da işte yağış, akış neyse artık onu milimetre.
Yatay eksenli logaritmik olarak tercih ediyoruz çoğu zaman bu şekilde. Ve eğilim çizgisini ekliyoruz. O da logaritmik olması gerekiyor. Denklemine de ihtiyacımız var. Performansı da yani R karesi de elimizde olsa çok daha sağlıklı bir şekilde karar verebiliriz. R kare aşırı şekilde düşük olduğu zaman biliyorsunuz zaten modelleme dersinde kabul edilemez ama modelimiz olayın yaklaşık %83'ünü anlattığı için bizim için kabul edilir sıralamasında yer almakta. Şimdi şöyle bir denklem de elde ettik. Yağış ve tekerrür yılı arasında. Daha kolay anlaşılsın diye ben bunları da değiştiriyorum. Yağış eşittir tekerrür. Yani şöyle yağış eşit, yağış miktarı eşittir 111.81 ln tekerrür senesi artı 184.81 R karesi de yaklaşık varyansın, sonucun varyansının %84'ünü doğru bir şekilde ifade etmek. Şimdi böyle gördüğünüz zaman şöyle bir kararlar verebilirsiniz. Dersiniz ki belli bir yağış miktarının tekerrür yılı ne kadardır? Ya da işte belli bir riske sahip olan yağışın meydana gelme olasılığı ya da işte tekerrürü ne kadardır? Bunun gibi problemler çözebilirsiniz. Bir tanesine bakalım. Diyelim ki proje ömrümüz 50 sene ve mesela bir yağış ya da işte akış. Mesela bir baraj tasarlamak istiyorsunuz. 50 sene ömrü var, proje ömrü var ve burada maksimum hesaplamanız gereken taşkın ya da işte akış verisini hesaplamanız gerekiyor. 50 senelik proje ömrü var. Biz 51 sene için tasarım yapalım. Yani tekerrür yılımız 51 sene olması gerekiyor. Neden? Çünkü tekerrür yılı muhakkak proje ömründen daha fazla olması gerekiyor. Böylece 51 sene tekerrüre sahip olan yağışı bulmamız gerekiyor. Yağış bu denkleme göre ne eşittir? 111.81 çarpı ln tekerrür yılımız 51 senedir artı 184.81. Böylece bakın bizim tasarım işte değerimiz bu. Yani işte orada eğer taşkınsa taşkın, yağışsa yağış. İşte tasarımınızı buna göre yapmanız gerekiyor. Yapın işte barajını her neyse. Bir de bunun meydana gelme olasılığını da hesaplayalım.
1 bölü tekerrür yılı. Meydana gelme olasılığı da bayağı düşük. Neredeyse 1.96'lık bir olasılığı var. Bu tekerrür yılı, bu yağış miktarı, bu da meydana gelme şey. Ya da belki şöyle bir şey önünüze çıkabilir. Belli bir yağışın tekerrür yılı istenebilir. Yağışımız ne kadar olsun? Diyelim ki yağış miktarımız bakın en son 681 milimetreydi. Biz diyelim ki 1000 milimetrelik bir yağışın tekerrür yılı ve meydana gelme olasılığı ne kadar? Onu bir hesaplayalım. Bunu tamamen tersini hesaplamamız gerekiyor. Yağış elimizde var, tekerrürü bulmamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken şey şu: yağış eksi 184.81 bölü 111.81. Şimdi böyle yaptığınız zaman yani bu değer eşittir ln tekerrür. Şimdi tekerrürün kendisini hesaplayabilmek için antilogaritma almamız gerekiyor. Antilogaritmayı da alabilmek için ekstradan bir üs fonksiyonu kullanmamız gerekiyor. Üst değer aç parantez bu. Bu şekilde yaparsak elde ederiz. Bakın yaklaşık olarak bunun tekerrür yılı 1466.82 senedir ve aynı zamanda da o meydana gelme olasılığı ne kadar? Bakın çok düşük. Yani böyle bir rakam elde etmek yani neredeyse binde 10 binde bir gibi, 10 binde 7 gibi bir şey. Ve böylece çeşitli analizler yapma şansınız var. Bir de dediğim gibi risk analizleri söz konusu olabiliyor. Risk analizleri için de ben aynen bir önceki aşama gibi tekrardan başka sayfada yapıyorum. Siz dediğim gibi bir yeni kolon ekleyerek oradan da devam edebilirsiniz. Buraya kadar olan kısmına ihtiyacımız var. P ve T'yi yeni hesapladık. Risk için burada böyle. Bakın riskin iki tane ana yaklaşım denklemi var. Temel denklemi bu. İkincisi de bu. Yaklaşık değerler veriyorlar ama çok olasılığı ve meydana gelme olasılığı çok düşük olan değerlerde genellikle aşağıdaki denklem tercih ediliyor. Biz bunları bir hesaplayalım. Şimdi 1 eksi aç parantez 1 eksi 1 bölü T değeri kapa parantez. Bu da 31 senelik bir verimiz var. Bakın burada risk analizi yaparken çok daha düşük bir şey vermesi gerekiyordu. Neden? Çünkü bu 3'tü ve bu 96'ydı. Daha küçük bir risk vermesini bekliyorduk. Ama veri sayımız çok daha az olduğu için burada gördüğünüz gibi de daha gerçekçi bir değer veriyor. Aslında bu meydana gelme olasılığı 3 ama veri kaydımızın az olmasından dolayı bunun riski çok daha büyük bir risk. %62'lere varan miktar. Zaten şeyden itibaren bu 3. seneden itibaren yani 4, 3 veya da 3'ten daha düşük tekerrür yılına sahip olan değerlerde bu miktar %100'ün üstünde, yani çok büyük bir riske sahip. Tabii ki güvenirliği de hesaplayabilirsiniz. 1 eksi aynı değer, yani bunun meydana gelmeme olasılığı da %37 ve bu şekilde farklı analizler de yapma şansınız var. Bu denklemle de bunu hesaplayalım. 1 eksi üst ya da işte eksponansiyel komutunu da kullanabilirsiniz. İngilizce Excel kullananlar için söylüyorum. Eksi 31 bölü T değeri. Bakın buna zaten çok yakın bir değer çıkıyor. Ama büyük, çok küçük olasılığa ya da çok küçük ya büyük tekerrür yıllarına sahip olan şeylerde, analizlerde bu daha çok tercih ediliyor. Bu daha yakın şeyler veriyor. Mesela burada %100'lük bir risk varken burada 99.98. Tabii ki bu da 100 olarak kabul edilebilir. Böylece bir yerden başlayıp farklı değerleri elde edebilirsiniz. Mesela belli riske sahip olan şeyleri analizler yapabilirsiniz. Mesela banka, yatırım yapan firma sizden mesela düşük bir risk almanızı isteyebilir. Mesela diyebilirim ki mesela maksimum %5'lik bir riske sahip olan bir tasarımda ne yapmanız gerekiyor? Bunun tersine yapacaksınız. Önce tekerrür yılını bulacaksınız. Tekerrür yılından meydana gelme olasılığı veya yağışın miktarını da hesaplayabilirsiniz bir önceki aşamada. Ve böylece çeşitli açılardan konuyu değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bunun bir de dağılım fonksiyonu yardımıyla analizleri var. Onu da bir sonraki videolarda beraber bakacağız. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.